Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 8000 kupa olmaya çalışacağız. Zaten gördüğünüz gibi 11 kupa kaldı. Hızlıca başlayalım. EMZ alacağız bugün inşallah tabi. Kerem'lerle aramızda ufacık bir şey oldu. Aslında güzel, aslında kötü. Bilmiyorum tam. Ya bu videoya gelebilirlerdi belki ama bilmiyorum. Ama yok, gelmediler. Neyse, hızlıca başlayalım. Hadi bakalım. Ses geliyorsa kusura bakmayın bu arada arkadaşlar. Hızlıca yapmaya çalışıyorum. Hızlıca oynamaya çalışıyorum. Teypli Brock. Evet, neden teypli Brock olur ki bir insan? Neden? Evet, tamam. Takımı biz aldık zaten. Gold'da Nani'yi. Hadi bakalım. Ben ne? Jackie'yim oğlum. Aa dur. Sakız atacaktı da. Neyse hadi bakalım. Sesim az geliyorsa kusura bakmayın. Birazcık bağırmaya çalışayım hatta şöyle. Bağırmaya dediğim de yani konuşmaya, sesli konuşmaya. Hadi bakalım. Biliyordum burada olduğunu. Koş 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 koş. Abi ne ara yedik olduk ya? Ay yedi yük olduk ya. Ne alakası? En başta koşsaydın ya şunu. Ben onu etkisiz hale getirdim. Gel buraya. Oradan sen. Hayır hayır hayır, bırak. Bırak, hayır. Ben kaçarım. Ben kaçacağım şuradan, hızlıca ulti doldurayım bari de. Normalde alabilirim biliyorum ama olsun. Hadi bakalım. Hadi hadi hadi, koş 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 koş. Tamam ya, koş. Tam ulti doldurmadı ama olsun. Beni alamazsınız ki sen. Her türlü alırsın. <gasps> 799 can. İyi kurtardım. Çok iyi kurtardım hem de. Hadi. Hızlıca dol dol. Heh, tamam. Bir dakika, hemen geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar dün Jackie ile görev yapıyordum. Hazır bununla da devam edeyim demiştim. Jackie'ye bugün de görev gelmiş. 98 kupayım. Hadi bakalım dur. Şunu tekliye çekeceğim. Tamam hadi bakalım. Kısa olacağını düşünüyorum. Elimizde de bir tur atmayı düşünüyorum. İki tane yeni oyuna başladım. Clash of Clans, Blockcraft. Bu iki oyun bilenler varsa yorumlara yazsın. Tabi açarlarsa. Heh, bir de YouTube rica etsem. Benim bazı bakın telefonlarda, bazı bilgisayarlarda, bazı tabletlerde kanallar kısmı falan gözükmüyor. YouTube rica etsem bunu açar mısın? Hatta belki her yerde gözükmüyordur. Tam emin değilim ama. Ne olur aç. Yani şu anda olmadığından %100 eminim çünkü önümde bilgisayar duruyor. Oradan araştırıp bakabilirim. Hadi bakalım. Şuradan let's go. Let's go.
Aa, kaç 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 kaç. Neden bugün herkes oluyor? Ha? Ha? Aa, ikisini nasıl vurmadı onu anlamadım. Hadi bakalım. Koş koş. Koş oğlum koş. Sen bana ne sataşıyorsun ya? Gelme. Gelme gelme gelme. Ultiyi ayarlı. Aa, oto bastı. Büyük ihtimal oto bastı. Sağ olun. Hadi. Beni al, ultiyi al, ultiyi. Al gel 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 gel. Öldüm. Bir dakika, bir dakika. Ya da durdurmayayım bir dakika. Hızlıca bir bakalım. Kaç kere bir dakika dedim. Neyse. Arkadaşlar bu arada Keremler gidecek bir iki gün sonra. O yüzden canlı yayın Keremlerle yapabiliriz. Az kaldı. Hemen geliyorum. Bir dakika. Arkadaşlar Emze aldık. Bu arada Kerem bugün yazmış. Hatta göstereyim. Ay pardon, yanlış yer. Alın göreceksiniz şimdi. 9000 kupa, 9000 kupa, 9000 kupa. Spike girdim. Ben şu anda yazmayacağım. Tam olarak 29 karakter. Nani ve bugün Surge çıktı da sende de çıktı dedi. Bir dakika, nereye çıktı? Sen de Türkiye'ye mi çıktı? Dur. Bir bakayım, büyük ihtimal buna çıkmıştır. Hızlıca bir bakalım. Koş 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 koş. Yok, dur. Sen de çıktı dedi de neyse. Hemen Emze alıp bir maça girelim. Birazcık sesli olayım. Birazcık sesli konuşayım. Hadi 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 hadi. Anam bir yandan ses de geliyor bir yerlerden. Neyse. Emzi aldık. Çifte gireyim bari de. Zaten kupa kaybetme imkanım yok büyük ihtimalle. Yani sonuçta yani düşük kupa. Yani sıfır kupa. Hadi bakalım. Emzi de hiç almadığım için. Aa, çift emz girdik ya. Herkes mi emz? Yani bazen öyle oluyor. Bo çıktığında da aynı oldu. Tam olarak bilmiyorum emz oynayışında zaten ben. Hadi bakalım. Şöyle ikili vurabildiğini biliyorum bir kere. Herkes mi emz aldı? Yo, Penny var burada. Anam. Ah, hiç değilse emzin mermileri kolay tükenmiyor. Gel buraya. Diyeceğim olmayacak. Çünkü aynı hızdayız. Gel gel. Poyraz gel buraya Poyraz. Poyraz kim acaba? Bir tane arkadaş var. Onun da adı Poyraz. O da Brawl Stars oynuyor. O olamaz da. Ay! Al onu al. Al onu al. Alamadın ama neyse. Dediğim gibi kısa oluyor video. Neyse hadi bakalım. Birazcık sesli konuşayım. Birazcık bağırarak konuşayım. Sesim birazcık gelsin. Gelsin. <laughs> Nasıl bağırıyorum bilmiyorum. <gasps> Artık kaç alacağım kim bilir. Ha bak bu adam biliyor bunu. Ben bu taktiği biliyordum. Kerem bana öğretmişti bunu. Arkadaşını bekle ardından yap.
Oo, güzel yer. Oo, tam isabet bastım. Tam isabet bastım ultiyi. Alkış. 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 Güzel. Bir de tek atayım. Hemen geleceğim. Hemen bir şey oldu da ufacık bir şey. Hemen geliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Dur şunu iptal diyeyim. Ne diyeceğim tam unuttum. Telefon kapanacak diye çok korkuyorum. Videoyu yetiştirmeye çalışıyorum. Hadi bakalım. Tam şurada ben bir tane detay videosu izledim geçenlerde. Brawl Stars'ın giriş ekranında Clash Royale'in kralı var. Sonuçta ikisi de aynı oyun tarzı. Ya ben neden bu kadar hızlı ölüyorum? Hadi bu kadar. Tamamdır, kaç kaç. Şunları da yıkayayım da engel olmasınlar bana. Daha sonra falan burada kalırız falan. Daha sonra falan burada kalırız falan. Ne demekse. Bul gel. Ben buna da bu kadar yaklaşamam normalde. Ay! Aa, çok fena gittim. 6. oldum değil mi? Artı kaç aldım? Artı aldığımdan yüzde eminim de artı 2. Emzi bitirelim madem öyle. Emzi de aldık. Şaka şaka da olduk. Hadi bakalım. Hızlıca bağırmayı unutuyorum sürekli sesim gelmiyor diye korkuyorum. Neyse bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Hoşçakalın. Evde kalın. Sağlıklı kalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Hoşçakalın.